Merhabalar, nasılsınız? Şimdi herkes kafasınca ekonomik önermelerde bulunuyor. İşte her şeyi sattılar, her şeyi sattılar. Ee, devlet kurumlarını sattılar, yok Katarlılara sattılar, yok bilmem kime sattılar. Bu Atatürk'ün kurduğu fabrikaları sattılar, sattılar da sattılar. Yahu kardeşim, mesela satmadıkları bir şey var. Ziraat Bankası. Sizden rica ediyorum, bulunduğunuz yerdeki herhangi bir Ziraat Bankası'na gidin. İçeri girin. Tamam mı? Atıyorum deyin ki ben bir e, şahıs firması kurdum, hesap açmak istiyorum. Size açmamak için ellerinden geleni yapacaklar. Neden? Memurun götüne zor geliyor. Bak, açık söylüyorum. O diyecek işte şu belgen var mı, bu belgen var mı, şunu buldun mu, bunu buldun mu diyeceksin ki veya de ki hepsini sana mail atarım. Hepsini, istediğin tüm belgeleri sana mail atarım. Diyor ki hayır, maille olmaz, bize fotokopilerini getireceksin. Ya kardeşim, sen bunu arşivine ya da şuyuna buyuna neyine alacaksan bunu atıyorum Yapı Kredi Akbank maille açıyor ya da döküyor açıyor. Sen bir müşteri kazanmak istiyor musun? Size yemin ederim bunu yaşayan benim mesela. O da niye? Tüm bankalarda hesap var. Hani Ziraat Bankası da olsun ki <clears throat> Ücra bir Anadolu'dan bir şey gelirse herif Yapı Kredi, T E B, Garanti aramasın. Ne yapıyorlar biliyor musun? Birbirlerine tek boylarına bakıyorlar. Saçlarını konuşuyorlar. Kahve içiyorlar. Kıkırdıyorlar. Güvenlik işte elinden bir şey gelmiyor. Bir tane zavallıyı vezneye koymuşlar. O orada can çekişiyor. Sıra bekliyor. Yani Türkiye'de özelleştirme yapılması kaçınılmaz olmuştu. Gözünüzün önünde Ziraat Bankası iki bin yirmi yılında bunları yapıyor. Bakın oradan çıktım. Bir özel bankaya gittim. Onun açamam dediği hesap kaç dakika sürdü biliyor musunuz? üç. üç dakikada açtı. O da belgeleri istedi. Attım maili. Yazıcıdan çıkardı. Koydu dosyaya. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ziraat Bankası müdürünün ilgili şube, Sarıyer'de bir şubeydi. O bilir. <laughs> Onlar bilirler. Hepsi böyle. Fark etmiyor ki. İstiyorsan Tokat şubesine git. Yani Sümerbank kapanmış, Etibank kapanmış, şeker fabrikası kapanmış. Bunları bu saatte konuşmanın anlamı var mı ya? Ya tüm siyasi partiler kim iktidar olursa içerisini gereğinden fazla işçiyle doldurdu. Yani e, dört işçiye iki müdür düşmeye başladı. Herkes müdür, şef, kimse çalışmıyor. Bir bakıyorsun fabrika şeker üretiliyor, yıl sonu zarar. Görev zararı. Ne oldu? E işte şu oldu, bu oldu, elemanlar, e, gide personel giderleri. Oğlum nasıl personel giderleri? Atatürk böyle mi kurdu bunu? Hani Otomasyona geçilmedi mi? Hızlı seri üretime geçilmedi mi? Demek ki bunu Orta Doğu'da, Türkiye gibi ülkelerde bu sürdürülemiyor, tamam mı? Bunu sürdürememenin adı da ya işte özelleştirmeler, her şeyi sattılar. E sen gel bakalım satmayıp ne yapacaktın? Çok merak ediyorum. Nasıl sürdüreceksin? Yani bu sosyolojide e, özelleştirme yapmadan devlet e, o zaman Küba rejimine geçmen lazım. E Küba da götüremiyor bunu. Çin de götüremiyor. E Çin de özelleştirme oyuncak fabrikalarını özel insanlara verdi. Sadece ihracatta devlet kontrolünde yapıyor. Yani anlatmak istediğim şu. Bunlar boş muhabbetler. Özelleştirme yapıldı. Atatürk'ün fabrikaları satıldı. Hikaye. Satma da göreyim. <laughs> Habire zarar eder. Yani tekel satılmış. E tekel zarar ediyordu. Öteki zarar ediyordu. Burada sadece itiraz şuna yapılabilir. Milli piyango. Abi milli piyango özelleştirilir mi Türkiye'de? Yani bunu devlet yaparken bile şaibeler vardı. Ya bir şeyi de bırakın. Zaten yani temel mantık şu olmalı. Zarar etmeyen devlet kurumları satılmasın. Ha bu anlamda Ziraat Bankası zarar etmiyorsa orada da şaibe vardır. Çünkü çalışmayan insanların oluşturduğu bir topluluğun zarar etmemesi de enteresan. Ona da bakmak lazım. Orada da bir problem var. Selam, sevgi, esenlikler.